Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle zehirli cips oynuyoruz. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, biraz e, acıyı az koyduk. Bayağı acı çünkü. Zaten cips de acı. Bir saat aradım ben bu uygulamayı. O yüzden buraya zar yazıyoruz. Burada ilk çıkan uygulamaya tıkladığında açılıyor. İlk kim başlayacak? Kim? Hı? Tamam. Ben başlıyorum. altı bir iki üç dört beş ve altı.
Uy. Yandı. Hadi.
Evet, kardeşim yaptı ve bir.
Bir, bir. Adından bir mi dedi, bir dedi.
Çocuğun şansı. Evet arkadaşlar, çocuğun şansına bakın. üç. Çok heyecanlı. bir iki. Benim burada cips yığını oldu. Hadi bakalım. üç bir iki üç. Şimdi sıra bende. Şu an değil. üç bir iki üç. Hadi yap bakalım. Bizimki biraz küçük bu arada. bir iki üç dört. Bir dakika şu an. altı çevir, ben kurtuldum. altı. Yes. <laughs> Arkadaşlar. Bir gelecek sandım. İki.
Ay, bir geldi sanırım.
Ya. Beş. Dört. Bir. Hayır. Ya bakın yine ben yiyorum. Yine ben yiyorum.
Ver ben yiyeyim istersen. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zil açın be.